EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. BMW G30 Keyless Go Konfor Erişim paketi anahtarsız giriş çıkış işlemimiz, montajımız tamamlandı. Dediğimiz gibi kapı yüzlerini sökmeden bu işlemi yaptık. Aracımızın kapıları şu anda açık, aynalar açık, camlarımız açık. Aracımızdan indik, geliyoruz. Aracımızdaki kapı koluna bir kez dokunuyoruz tırtıklı yere. Aracımız kendiliğinden kapanıyor. Yine diyelim ki uzaklaştık, işte gittik, işimizi gördük, geldik. Anahtar yine cebimizde. Hiçbir şekilde bir yere dokunmadan normal kapımızı açar gibi kolumuza dokunduğumuz zaman yine aynı şekilde açılır. Yine basıp kilitleyelim. Misafirimize bu işlem hayırlı olsun. Musa abi sağ olsun yine bizi tercih etti. İletişim numaramız 543 356 93 51. EcuFast Gaziantep. Sizler de bu tür uygulamalara erişmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşçakalın.